Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia TV'den herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihlerimiz 10 Haziran 2025 Salı'yı gösteriyor. Ben Ferhan Köseoğlu. Günlüğüne çıkan tüm gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün gündemimizde neler var? Avrupa maalesef yeni bir silahlı saldırıyla sarsıldı. Detayları birazdan sizlerle paylaşacağız. Yine dün itibariyle Avrupa genelinde yüz binlerce kişi Gazze için sokağa indi. Öte yandan Almanya'da çok önemli bir gelişme var. Maalesef yeni bir ölümcül virüs alarmı verildi. Özellikle bir eyalette çok etkili ölenler var. O gelişmeleri de aktaracağız. Son olarak Almanya'da yapılan bir zeytinyağı testi var. Yeni bir test. Birçok perakende devinin markaları bu testte sınıfta kaldı. Bununla ilgili gelişmeleri de aktaracağız. Yine bir hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Dün ilk bölümü yayınladık. Malum geçtiğimiz hafta Sıla yolundaydık. Romanya ve Bulgaristan geçişlerini sizler için inceledik, baktık. Oralarla ilgili son gelişmeleri ekrana getireceğimiz Camia TV Sıla Yolu özel programını da haberlerden hemen sonra izleyebilirsiniz. Özellikle bu yaz Sıla yoluna çıkacak vatandaşların gerçekten izlemesinde büyük fayda var. Onu da hatırlatmış olalım. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Avrupa yeni bir silahlı saldırıyla sarsıldı bu sabah. Avusturya'nın Graz kentinde bir liseye silahlı saldırı düzenlendi. Aralarında 5. sınıfa, 8. sınıfa giden çocukların da olduğu 10 kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda öğrenci ise maalesef ağır yaralı. Olayın ardından ülkede ulusal yas havası hakim olurken yetkililer yaşanan trajediyi ulusal felaket olarak nitelendirdi. Katliamın sebebi ise henüz bilinmiyor.
Avrupa yeni bir silahlı saldırıyla sarsıldı. Avusturya'nın Graz şehri 10 Haziran sabahına büyük bir trajediyle uyandı. Saat 10 civarında bir lisede gerçekleşen silahlı saldırı sonucunda 10 kişi hayatını kaybetti. Medyada yer alan haberlere göre çok sayıda öğrenci ve öğretmenin aralarında bulunduğu 28 kişinin ağır yaralı olduğu belirtildi. 4 yaralının hayati tehlikesinin sürdüğü öğrenildi. Öldürülenler arasında 4 kız çocuğunun 5. sınıfta, 3 erkek öğrencinin 8. sınıfta ve birinin ise lise mezunu olduğu belirlendi. Saldırganın da Avusturya Özel Kuvvetleri'nin yaklaştığını görünce tuvalette intihar ettiği belirtildi.
Polis ORF'ye yaptığı açıklamada saldırganın da aynı okulda okumuş eski bir öğrenci olduğunu açıkladı. Polisten yapılan açıklamada ise saldırganın 22 yaşında olduğu ifade edildi. Konuyla ilgili konuşan Avusturya Başbakanı Christian Stocker saldırıyı ulusal trajedi olarak nitelendirdi.
Evet, içimiz yandı gerçekten. Çok acı bir durum. Kelimeler belki ifade etmeye yetmiyor bazı durumlarda. Sabah ailelerinin normal bir gün olarak çocuklarını gönderdikleri okuldan akşam cenazelerini aldılar. Maalesef daha 5. sınıfa giden çocuklar da hayatını kaybetti. Çok canice, vahşice bir saldırı gerçekleşti Avusturya'da. Yaralananlara acil şifalar diliyoruz. Hayatını kaybedenlerin ailelerine de sabırlar diliyoruz. Ancak şunun altını da çizmek istiyorum değerli izleyicilerim. Son dönemde özellikle Avrupa'da okullarda bu tarz saldırılar giderek artmaya başladı. Daha geçtiğimiz haftalarda Almanya'da bir ilkokulda bıçaklı saldırının haberini sizlerle paylaşmıştık. Bugün Avusturya'dan gelen bu vahşi saldırı yine bugün Fransa'da 14 yaşındaki bir çocuk okulda öğretmenini bıçakladı. Onun da yine haberi düştü ajanslara. Maalesef gidişat bu noktada çok iyi değil. Bunun altındaki nedenler irdelenmeli. İnternet mi, sosyal medya mı, çevre mi, arkadaş ortamı mı? Neden çocuklarımız daha çok şiddete bulaşmaya başladılar? Bunlarla ilgili gerçekten oturup uzmanların kafa yorması gerekir. Umarız bu tarz saldırılarla bir kez daha karşı karşıya kalmayız. Şimdi dünyanın yeni gündemi Madleen gemisi. İsrail, Gazze'ye insani yardım taşıyan ve içinde Avrupa Parlamentosu üyesi Rima Hasan'ın da bulunduğu Madleen gemisini zorla alıkoydu. Gemiye el konulması Avrupa genelinde büyük öfke uyandırdı. Fransa'da Cumhurbaşkanı Macron yaşananları insani bir utanç olarak nitelendirdi. Avrupa'da da yüz binlerce kişi sokaklara dökülürken sol partiler Avrupa'yı harekete geçmeye çağırdı.
İsrail'in Madleen gemisine saldırısı Avrupa'da protesto edildi. Almanya, Fransa ve İtalya'da binlerce kişinin katılımıyla İsrail'in Madleen gemisine saldırısı protesto edildi. Fransa'da Lille, Toulouse ve başkent Paris dahil birçok şehirde İsrail'in Madleen gemisindeki aktivistleri alıkoymasına 100 binden fazla kişi tepki gösterdi. Solcu partilerin ve sivil toplum kuruluşlarının çağrısıyla Paris'teki Cumhuriyet Meydanı'nı dolduran 50 bin kişi Filistin'e destek verdi. Göstericiler ellerinde Filistin bayraklarıyla "Filoya özgürlük ve Gazze ablukasını kaldırın" sloganları attı.
Almanya'nın başkenti Berlin'in belediye binası önündeki Neptunbrunnen meydanında bir araya gelen yüzlerce kişi Madleen gemisine yapılan saldırıyı protesto etti. İtalya'nın başkenti Roma'nın tarihi Pantheon Bazilikası önünde akşamüstü bir araya gelen yüzlerce kişi Filistin bayrağı açarak Madleen gemisine yapılan saldırıyı protesto etti. İnsani yardım gemisinin alıkonulmasına tepkiler yağarken Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, İsrail'in insani yardım üzerindeki ablukası utanç verici ve uluslararası hukukun açık ihlali ifadelerini kullandı.
Evet değerli izleyicilerim, Almanya'da önemli bir gelişme var. Almanya'da ölümcül virüs Borna alarmı verildi. Son olarak orta yaşlı bir erkek hayatını kaybederken bir kişi halen hastanede yaşam savaşı veriyor. Virüsün yayılmasında ana etkense fareler olduğu açıklandı. Uzmanlar çocukları korumak için hijyen önlemlerinin şart olduğuna dikkat çekti. Bugüne dek Almanya'da 57 vaka tespit edilirken beyin iltihabına yol açan bu virüs özellikle çocuklarda ölümcül olabiliyor.
Almanya'da ölümcül borna virüsü alarmı verildi. Almanya'da bu hafta orta yaşlı bir erkeğin bu virüs nedeniyle yaşamını yitirdiğini, bir başka kişinin ise halen tedavi gördüğünü açıkladı. Virüsün yayılması ile ilgili en tehlikeli eyaletse Bavyera. Virüsün ana taşıyıcısı olaraksa fareler gösteriliyor. Bu fareler virüsü idrar, dışkı ve tükürük yoluyla çevreye yayabiliyor. Virüsün insana nasıl bulaştığı henüz tam olarak belirlenmiş değil. Uzmanlar ölü ya da canlı farelerle çıplak elle temas edilmemesi konusunda özellikle aileleri ve çocukları uyarıyor. Şimdiye dek Almanya genelinde 57 insan vakası doğrulandı. Ancak bunların çoğu Bavyera eyaletinde görülüyor. Özellikle çocuklarda virüs ölümcül olabiliyor. Daha önce bir kız çocuğuyla 7 yaşında bir erkek çocuk aynı virüs nedeniyle hayatını kaybetmişti. Hastalığın belirtileri genellikle grip benzeri hafif şikayetlerle başlıyor. Ancak kısa sürede beyin iltihabına dönüşerek ölüme yol açabiliyor.
Evet değerli izleyicilerim, gerçekten çok tehlikeli bir virüs, ölümcül olabiliyor özellikle çocuklarla alakalı. Tabii uzmanların uyarılarına da dikkate almak gerekir. Haberde de izlediniz, farelerden bulaşıyor. Ancak sadece farelerden değil, farelerin tükürüklerinden, idrarlarından, tabii dokundukları o geçtikleri yerlerden çok tehlikeli olabilir. Onun için bu noktada dikkate değer önlemler almak gerekir. Özellikle hijyen kurallarına da dikkat etmekte fayda var. Tabii Henüz araştırmalar devam ediyor bu virüsle ilgili. Umarız tahmin edildiği gibi bir tehlike oluşturmaz. Almanya'da son yapılan zeytinyağı testinin sonuçları açıklandı. Testin sonuçları ünlü market zincirlerinin kendi markalarıyla ilgili büyük bir hayal kırıklığına neden oldu. Sadece iki ürün iyi not alırken özellikle Edeka ve Kaufland markalarındansa uzak durulması gerektiği ortaya çıktı. Öte yandan zeytinyağına son dönemde gelen zamlar da dikkat çekiyor.
Almanya'nın önde gelen tüketici test kuruluşu Stiftung Warentest 23 farklı zeytinyağını inceledi. Tat, içerik kalitesi, ambalaj ve zararlı madde oranları gibi birçok farklı kriterde değerlendirilen ürünlerden sadece iki tanesi iyi notunu alabildi. Testin zirvesinde yer alan iki ürünün ise 1 litresi 46 euroya satılan Cosmo de Russo ile 34 euroya satılan Rapunzel Kreta olduğu açıklandı. Süpermarket ürünlerinin çoğu testten orta notu alırken Aldi, Lidl ve Rewe'lerde satılan zeytinyağları geçer notu almayı başardı. Ancak Edeka ve Kaufland'a ait markalar sınıfta kaldı. Bu iki markanın ürünlerinde bayat ve bozulmuş tat tespit edildi. Öte yandan zeytinyağı fiyatlarındaki artış da dikkat çekiyor. 2022'de ortalama litre fiyatının 10 euro 30 sent olduğu kaydedilirken 2024'te zeytinyağlarının ortalama litre fiyatı 16 euro oldu. Hatta bazı ürünlerde zam oranının %100'e ulaştığı açıklandı.
Evet değerli izleyicilerim, yeni bir test. Bunu da sizlerle paylaşmış olduk. Zeytinyağına gelen zamlar da gerçekten dikkat çekici. Siz de gördünüz, son birkaç yılda 10 Euro'dan 16 Euro'ya çıkmış. Gerçekten %60'lık bir zamdan bahsediyoruz. Çok büyük bir zam. İşte emekliye %3.70'lik bir zamdan bahsederken öbür yanda zeytinyağına gelen %60'lık zam. Hangi şirket çalışanına bu kadar zam yapıyor? Ben öyle bir şirket olduğunu da tahmin etmiyorum. Gıdalara gelen zamma dikkat çekmek açısından bunu söylüyorum. Yani şirketlerin verdiği zamlar hadi %5, hadi maksimum %10 diyelim. Öbür yanda bir gıda ürününe %60'a varan zamlarla karşı karşıya kalıyoruz. Gerçekten bu noktada vatandaşların alım gücü de giderek daha da fazla düşecek gibi duruyor. Şimdi değerli izleyicilerim, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Haberin başında da söyledim. Bugün Sıla Yolu özel programının ikinci bölümünü yayınlayacağız. İkinci bölüm Macaristan'dan Bulgaristan sınırına kadar olacak. Tabii geçtiğimiz hafta o yollardaydık ve gerçekten sizin ihtiyacınız olacak her şeyi oralarda sizler için ekrana getirmeye çalıştık. Çektik, röportajlarımız oldu. Bu özel yayınla şimdi sizleri baş başa bırakıyoruz.
Exotol'ün sunduğu Sıla Yolu Özel başlıyor.
Avrupa'nın en büyük sivil toplum kuruluşu İslam Toplumu Milli Görüş'ün Macaristan'daki temsilcisi Ahmet Bey ile beraberiz. Ahmet Barışçıl. Şimdi ondan buradan geçecek vatandaşların Macaristan'dan geçerken ihtiyaçlarıyla alakalı bir bilgilendirme alacağız. Ahmet Bey, şimdi Macaristan bizim Avrupa'da yaşayan Türklerin sıla yolu üzerinde. Transit geçilen bir ülke. Tabii buradan geçerken ihtiyaçlar da olabilir, işte namaz olabilir, başka kısımlarda da olabilir. Sizin bu konuda bir tavsiyeniz olur mu?
Evet hocam, öncelikle hoş geldiniz Budapeşte'ye, Macaristan'ın başkentine. Burada bildiğiniz gibi evet Avrupa'dan gelen bütün misafirler, bütün Türk misafirlerimiz buradan geçiyorlar. Budapeşte'ye geldikleri zaman bir konaklama, dinlenme istekleri zaman bir mescidimiz var burada Budapeşte'de. Mescitte dinlenip namazlarını kılabilirler, bir nefes alabilirler. Mescidimizin ismi efendim Pascal Utsa diye bir yerde, bir caddede bulunan bir mescidimiz var. Macar İslam Cemiyeti Mescidi diye geçiyor. Bu mescide misafirlerimiz her zaman gelip burada namazlarını kılıp burada bir nefes alabilirler inşallah.
Tabii İslam Toplumu Milli Görüş'ün Macaristan'daki hazırlıkları da devam ediyor. Bundan birkaç yıl sonra muhtemelen seneye Avrupa'dan Türkiye'ye gidecek vatandaşlar burada gelip ziyaret edebilecekleri bir binamız olacak. Bir inşallah bir temsilcilikte olacak.
Evet. Evet, böyle bir çalışma var inşallah. Şu an hatta Almanya'dan gelen Adem Bey ve Mehmet Ateş hocamız burada. Onlar böyle bir saha araştırmasını yapıyorlar. İnşallah eğer Allah nasip olursa ederse böyle bina olursa tabii gelen misafirler daha da rahat ederler diye düşünüyorum.
İnşallah. Peki başka Macaristan'la ilgili Avrupa'dan gelecek Türklere yapacağınız tavsiyeler var mı?
Yani evet, aslında her Türk gibi hepimiz burada gurbetçiyiz, hepimiz biliyoruz. İnsanlar genelde uzun yollarda biraz daha gideyim, biraz daha fazla gideyim diye düşünüyorlar ama tavsiyem yoruldukları zaman Budapeşte onların kendi memleketi gibi, Macaristan onların kendi ülkeleri gibi burada bekleyip dinlenebilirler, bizlerle görüşebilirler inşallah. Veya mescide gelip bir namaz kılıp bir soluklanabilirler. Acele etmeye gerek yok, yavaş yavaş inşallah vatanımıza, Türkiye'mize yavaş yavaş gidelim diyorum.
Macaristan'da bir güvenlik problemi var mı?
Yok, Macaristan güvenli bir ülke, güvenli bir bölge. Allah'a şükür herhangi bir sıkıntı yok. Burada pek sıkıntı yaşandığını biz görmedik efendim.
Tabii hız limitlerine uyulması gerekiyor. O noktada radar hız kontrolleri yapılıyor.
Kesinlikle. Otobanlar, otoban vignet biletleri ve hız sınırlarına dikkat etmekte fayda var. Maalesef cezalar ayrım yapmıyor, herkese yazılıyor. Giderken cebimizden, paramızdan olmayalım diyorum.
Budapeşte'deydik az önce. Budapeşte'de orada İslam Toplumu Milli Görüş'ün Macaristan sorumlusundan sizler için bilgiler aldık. Budapeşte sonrası yeniden otobana çıktık ve Romanya'ya doğru devam ediyoruz. Özellikle şunu vurgulamak isterim. Budapeşte öncesi Avrupa'dan gelen Türk vatandaşlarının dikkat etmesi gereken bir husus var. Orada bir tamirat başlamış Budapeşte'de tam yol ayrımında. Eğer Budapeşte öncesi o tamiratla sol şeridi seçerseniz normalde bizim gitmemiz gereken Budapeşte çevre yolu olduğu için orayı kaçırabilirsiniz ve sizi Budapeşte merkezine götürebilir yol. Onun için oradaki o trafik, o çalışmaya, yol çalışmasında sağ şeritte kalıp dikkatli olun, yoksa dediğim gibi yolu uzatabilirsiniz. Şimdi Budapeşte'den çıktık, yolumuza devam ediyoruz. Sziget'e yaklaşık 60 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Ondan sonra biz Romanya sınırına geçeceğiz. Arad'a doğru devam edeceğiz. İzin sezonu değil, yollar sakin. Ancak şunu da vurgulamak gerekir. Macaristan biraz yol çalışmasını hani biraz seviyor. Almanya'daki örneklerden de anladığımız kadarıyla Macaristan'da da çok sık yol çalışması görebiliyoruz. Şu ana kadar en az Budapeşte sonrası 4-5 kez bir yol çalışmasına tanıklık ettik. Yol daraltılıyor, iki şeride düşüyor. Zaten iki şerit ama yollar daraltılıyor. Farklı bir gidiş gelişi yandan veriyorlar. Onun için o konularda da dikkat etmekte fayda var. Sınıra gidiyoruz, gümrüğe gidiyoruz. Birazdan gümrükte de görüşeceğiz. Şimdi tabii biz Sziget öncesi yol ayrımından Romanya yönüne doğru ayrıldık. Tam o yol ayrımından itibaren, yani bir taraf Sırbistan, bir taraf Romanya, o yol ayrımından sonra Macaristan'ı Romanya'ya bağlayan sınır kapısına yaklaşık 60 kilometrelik bir mesafe var. Şu anda biz o yola girdik ve Macaristan'ın Nadlak sınır kapısına doğru ilerliyoruz. Malum Sırbistan'a bağlayan Röszke, Romanya'ya geçişteki sınır kapısı Nadlak. Biz de oraya doğru ilerliyoruz. 60 kilometrelik bir yoldan sonra gümrük kapısına gelmiş olacağız. Köylerin, kasabaların içinden geçerek ilerleyeceğiz. Şu anda ilk hedefimiz Romanya'nın Caranşebeş kasabası, şehri. Oraya da 44 kilometrelik bir mesafemiz kaldı. Yollar güzel. Tümsek yok, hendek yok. Temiz ama virajlı.
Dikkat etmek lazım. Romanya'daki yolculuğumuz devam ederken şimdi tabii özellikle bizim seçtiğimiz güzergah için önemli bir nokta Tuna Nehri. Malum Tuna Nehri'ni Sıla Yolu yolculuğu boyunca birçok kez görüyoruz. Şimdi Romanya'ya geldik. Romanya'da bir kez daha Tuna Nehri ile karşılaştık. Biz şu anda Vidin'e doğru giderken birazdan Orşova, Kalafat yolunda devam ediyoruz. Yine sol tarafımızda şu anda Tuna Nehri var. Birazdan bir taraf Sırbistan, bir taraf Romanya. Biz Romanya tarafından Tuna Nehri'nin yanından Vidin'e doğru devam edeceğiz. Şu anda da zaten tabelaları görüyoruz. Sever'in tarafı, tabii o bizim gideceğimiz taraf değil. Ama biz şu anda o güzergahta gitmeye devam ediyoruz. 200 metre sonra şimdi biz buradan sol tarafa doğru ayrılacağız. Tabii Romanya'da yolculuğumuz devam ederken Tuna Nehri ile yeniden buluştuk. Tuna Nehri'nin yanından devam ediyoruz. Nereye doğru? Vidin, Kalafat yönüne doğru. Romanya'da yolculuğumuz devam ediyor. Vidin'e doğru ilerliyoruz. Macaristan tarafından girdik. Malum Macaristan'ın oradan Romanya'ya giriş yaptık. Gümrüksüz bir şekilde giriş yaptık. Bu yollarda, tek şeritli yollarda ilerliyoruz. Yaklaşık 150 kilometre oldu. Tabii yorucu, onu söylemek gerekir. Çünkü tek şeritli yollar, sürekli tırlar var ve yoğun bir yol. Birçok araba, Türkiye'den gelen tırlar, Bulgaristan'dan gelen tırlar ve Romanya'dan birçok şehirden gördüğümüz kadarıyla araçlar bu yolu kullanıyor. İşlek bir yol. Bunun bilincinde olun. Ama şöyle bir güzelliği var. Bir, gümrüklerde herhangi bir bekleme yok. Bir bölüm otoban. Bir de bu tali yolun en güzelliği ise doğal güzelliği. Şöyle arkamda da gördüğünüz gibi şu anda Tuna Nehri'nin hemen yanındayız. Gerçekten yol boyunca güzel bir manzara sizi bekliyor. Eğer acele etmezseniz, kurallara uyarsanız, ki bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Çünkü Sıla yolculuğunu biliyoruz. Bir an önce Türkiye'ye ulaşalım diye insanlar biraz daha hızlı gidebiliyorlar. Onun için kurallara, özellikle bu yolu kullanacaklar için kurallara uymak çok önemli. Ani bir dikkatsizlik Allah göstermesin büyük bir faciaya neden olabilir. Biz bu sınır boyunca Sırbistan-Romanya sınırını devam ederek Vidin'e kadar ilerleyeceğiz. Oradan Bulgaristan'a gireceğiz. Yolculukta tabii köylerden, kasabalardan da geçiyoruz. Yine yeterince büyük bir şehir. Turnu Severin Romanya'da. Bu şehirden tam merkezden geçiyor yol sizi, navigasyon. Biz de şimdi şehrin tam ortasından geçiyoruz. Buradan sonra tekrardan yine tek şeritli yollar ve özellikle Tuna Nehri'nin etrafından yolumuza devam edeceğiz.
Köprü parasını ödemek üzere ilerliyoruz. Birazdan Tuna Nehri'nin üzerinden geçip Bulgaristan'a gireceğiz. Yanlış anlama olmasın, karşıdaki gişeler gümrük değil, köprü parası ödemek için oluşturulan gişeler. Çünkü buradan Bulgaristan'a geçiş ücretli. Ücret de 6 euro. Evet değerli izleyiciler, Romanya yolculuğunun sonuna geldik. Bulgaristan'a giriş yaptık. Şunu söyleyeyim, Macaristan'dan Romanya'ya girerken gümrükler kaldırılmıştı. Rahat bir geçiş yaptık. Ancak Bulgaristan girişinde, Romanya-Bulgaristan girişinde Kalafat'tan geldik. Bulgaristan'a geçerken gişeler arkada gördüğünüz gibi duruyor. Yani bunlar henüz kaldırılmamış ve pasaport kontrolü polisler yapıyor. Roman polisler pasaportlarımızı kontrol etti ve o pasaport kontrolü sonrası köprü parasını ödemek için ilerliyorsunuz ve ondan sonra Bulgaristan'a girmiş oluyorsunuz. Yani yaz dönemi burada pasaport kuyruğu olabilir. Onun için yerinde kontrol etmiş olduk. Gümrükler Bulgaristan ve Romanya sınırında hala korunuyor. Şimdi Romanya'da yaklaşık bir 6 saatlik, 6,5 saatlik yolumuz vardı. 6,5 saattir Romanya'dayız. Genel manada Romanya'yı bir değerlendirelim.
Şimdi 6,5 saatlik bir yol uzun bir yol gibi görünüyor. Fakat eğer gümrük kapılarında bekleme saatleri daha uzunsa burası tercih edilebilir. Ama burada çok trafiğe çok dikkat etmek gerekiyor. Yavaş gidilmesi gerekiyor. Sollamama yapılmaması gerekiyor. Hele uykulu olarak bu yola hiç çıkılmaması gerekiyor. Yani mutlaka dinlenilmiş olarak yola çıkılması lazım. Bu açıdan iyi ama burada köprüye gelip kontrol yapmaları biraz canımı sıktı daha doğrusu. Yapmıyor gibi kontrol yapıyorlar. Dolayısıyla yaz döneminde uzun bir kuyruk oluşma ihtimali var. Bir de kontrolü teknik olarak yaptıklarını söylüyorlar. Arabaların tüfü var mı yok mu diye öyle anlaşılıyor.
Burada da dikkat etmek gerekir. Yani sadece pasaport kontrolü değil, arabanın sigortasına bakıyor, tüfüne bakıyor ve değerli izleyicilerim gerçekten şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Buradaki polisler hani ahlaki noktada da biraz sıkıntılı, onu da söyleyelim. Yani evet, biz belki bu noktada çok sıkıntı yaşamadık ama bundan sonra gelen vatandaşlar da sıkıntı yaşayabilir. Onun için ne demek istediğimi anlayın. Lütfen o konuda da dikkatli olun.
Orası biraz can sıkıcı. Çünkü baktım Bulgaristan ve Romanya plakalılara geç geç diyor.
Diğer plakaların arabanın tüpünü ve tarihini kontrol ediyor.
Sanki bilinçli olarak bir para mı almaya çalışıyor?
Ya öyle görünüyor yani, çünkü sen bir iki ülke haricindeki diğer plakaların arabaların ruhsatındaki o ruhsat tarihini özellikle dikkatle incelemeye çalıştığına göre bir şeyler düşünüyorlar demek ki. Nitekim gördük de yani.
Evet, yani bu şu anda bizim için bir hayal kırıklığı. Yani özellikle Bulgaristan ve Romanya girişinde tüm gümrükler kaldırıldı.
Maalesef.
Artık Schengen bölgesindeyiz derken hala burada gümrüğü görmek ve bu yazın buradan gelecek belki yüz binlerce Türk vatandaşını düşündüğüm zaman sıkıcı bir durum.
Çünkü Schengen öncesinde de aynen böyle kontrol vardı.
Evet.
Yani Schengen sonrasında bir değişiklik olmamış gibi geldi bana.
Evet, maalesef. Peki genel yolları değerlendirirsek Romanya'da, Romanya'ya girdik. Buraya kadar nasıl sence?
Gündüz ve iyi uyku alınmış, dinlenilmiş bir şekilde başlayarak bu yol gidilir, çekilir. Ama onun haricinde biraz yorgun kişilerin bu yola girmemelerini tavsiye ederim. Gece burada kesinlikle yolculuk yapmamaları lazım. Şimdi bunu şunun için söylüyorum. Yani bir tehlikeyle karşılaştık da şöyle böyle değil ama bu yol belli. Yani otoyola alışmış insanlar bu yolda biraz fazla gidemezler yani o yüzden.
Çok dikkatli olmanız gerekir eğer bu yolu tercih edecekseniz. Sabah saatlerinde erkenden girmeniz gerekir. Gece saatlerinde buradan yolculuk yapmamanız gerekir. Yani güvenlik noktasında da kesin garanti veremeyiz. Onun da altını çizeyim. Kesin güvenli diye ben burada yaptığım yolculuk neticesinde böyle bir garanti veremem size. Özellikle gece yolculuğu kesinlikle yapmayın. Ha gündüz yaptığınız zaman da erkenden çıkın. Yine gündüz vakti ne kadar da yollar tek şerit ve çok kalabalık da olsa gündüz vakti eğer Sırbistan'da gerçekten gümrüklerde çok yoğunluk varsa hani tercih edilebilir mi? Tercih edilebilir. Ama aklınızda bulundurulacak en önemli şey otoban yok ve gümrüklerde Bulgaristan Romanya girişinde kaldırılmamış. Başka ekleyecek bir şey var mı İlhan abi?
Başka ekleyecek bir şey yok. Şimdi ben burada Sofya arasını merak ediyorum. Yani yol durumu nasıl? Yani hakikaten bu yolu tercih etmek bize bir şey kazandıracak mı onu düşünüyorum. Onu da ileride göreceğiz.
Onu da birazdan göreceğiz. Devam ediyoruz.